Bugün Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizlerle e, Hill Climb Racing'in üçüncü mü ya da bilmediğim bölümüne hoş geldiniz. iki yüz on dokuz binimiz var. Canavar kamyonu açmayacağım arkadaşlar. Hep bir kamyonunu açtım arkadaşlar. iki yüz on dokuz, iki yüz lirayla iki bin, iki bin beş. Şunu açacağım. Ciddi keş. Keş mi? Kef. Ke. Anlamadım. Arkadaşlar bunda çok düşen düşmüyoruz. bin iki yüz metre sonra rekor. Bu dengeyi sağlayan bir araba. Like. Arabaya like like dislike. Hmm. Ama sadece şunu sevmem, hızlı gitmiyor. Bir de yokuşlarda biraz sıkıntı. Bunun ibresi mi var lan? Oo be. O parayı alıyorum. Hırsız. Motoru bir alacağım arkadaşlar. Araç bir değil, o değil, o değil bu. Motokro, motocross bisiklet. Motor bisiklet. Na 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 na. Motor çok hızlı gidiyor arkadaşlar. Ve de dengeyi çok az sağlayabiliyor. Şuna baksanıza, kilometreler bize vız gelip tız geçiyor. Oley! O, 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 tekerlek üstünde gitmek keyif. Hop, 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 hop. Kesin düşeceğiz, kesin düşeceğiz. Fren yapmayacağım. Hayır. Uh, uh. Oh my god. Hayvan bir şey yapıyorsunuz ya. Dur dur. Tekrar başla. Hayvan bir şey yapıyorsunuz ya. Hmm.
Hop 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 hop. Arkadaşlar böyle serilerin gelmesini istiyorsanız daha çok like atmayı unutmayın. Ben daha like attıkça çok mutlu oluyorum arkadaşlar ve yeni seriler geliyor. Oh my god. Hmm. Oturduk yere işte üşüyeceksin, hasta olacaksın. Clash of Clans, Clash of Clans gelecek arkadaşlar. <laughs> Ona başlayacağım hilesiz. Dragon City falan onlara başlayacağım. Hatta Dragon City'de bayağı geliştim arka gelişmiştim arkadaşlar. <sighs> Onlarla yapacağım. Dragon City oynayacağım. Yeni seriler çekeceğim arkadaşlar yani. Çoğu Türkiye'nin yarı kanal Türkiye'deki kanalların yarısı Minecraft, daha çok Minecraft'la ilgili. Hop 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 hop. O motor gidiyor. Motor benzin aldı. Oo. dokuz yüz altmış dokuz metre gitmişiz. Bu sefer gideceğiz. Kendi gitsin böyle. Şu anda hiç dokunmuyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şimdi dokunuyorum. Biraz hızlanalım. Biraz daha. Sanki aklı karışmış gibi. Ha na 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 na. Çok gaz verdik. Şu anda kendi gidiyor. Ben biraz uyuyayım. Sonra gelirim arkadaşlar. Hmm. Hmm.
Canavar kamyonu alacağım. <laughs> Ben niye böyle sessiz kaldım ya? Oh, mis. Arkadaşlar, hmm, onun adı nedir? Ee, hım, onuncu bölüm özel az, az sonra, yani bu videodan sonra bir video yükleyeceğim arkadaşlar. Reklam reklam on dakika olsun arkadaşlar, çünkü facecam yok, facecam değil. Facecam'lı videoyu bulamadım arkadaşlar. Yani buldum da kay adını bir kağıda yazmıştım. O kağıdı yırtıp atmışım. Sanırım. O yüzden unuttum adını. Daha para aldık. Facecam'lı video değil ama arkadaşlar özel bir istediğiniz videoyu yükleyeceğim arkadaşlar. Bunun alt bu buranın altına arkadaşlar yazarsanız çok sevinirim. Sana kızdım diyor Ebru. Hmm. Şunu döverim. Hmm, oy. Zıptı çıktı zıptı çıktı.
Size gerçekten on abone için ab abone abone için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beni çok mutlu ettiniz arkadaşlar. O on aboneyle ben çok mutlu oldum arkadaşlar. Uzun zamandır kanalıma girmiyordum. Bir bakayım neler olmuş, neler bitmiş dedi. Keşke girmeseydim. Eğlencesi kalmadı. Çık çık. Bu son elimiz olsun arkadaşlar. Bundan sonra kapatıyorum videoyu. Bunda ölmeyiz ki. Anca benzin biter de öyle oluruz. Frene basmadım. Neyse arkadaşlar, videomuz da sonuna geldik. Yine abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.